Merhaba arkadaşlar, ben Ferhat ORS. Bugün bahsedeceğimiz konu genelde proje bazlı yurt dışına gönderdiğimiz akıllı boruların çok teknik konulara girmeden yurt içerisinde kullanım alanlarına yönelik ulaşılabilir hale getirilmesi. Yıllardır ülkemizde bu borular özellikle dekoratif çiçek ve abajur tasarımcıları tarafından çok kullanılmakta. Boruların ortasında bulunan alüminyum tabaka sayesinde ve verilen şeklin kalıcı olması nedeniyle bu boru yıllardır bizden çok talep edilmesine rağmen maalesef istenilen ufak alım miktarlarında verememekteydik. 2023 yılında bu ülkemizde yeni gelişen tasarım sektörü için işlerini kolaylaştırmak maksadıyla bu boruları parça olarak da vermeye karar verdik. Talebinize yakın metrajlarda tasarımlarınızda kullanmanız ve işlerinizi büyütmeniz için maddi açıdan sizi yormadan parçalar şeklinde artık bu boruları bizden talep edebilirsiniz. Rusya'dan ülkemize yayılan ve Amazon, Etsy gibi uluslararası pazar yerlerinde ülkemize döviz kazandıran bu yeni sektörde umarım rekabet açısından bizim de bir katkımız olur. 16 mm, 20 mm, 26 mm ve 32 mm olarak Giant Paper Flowers tasarımlarınız için akıllı borularımızı parça olarak bizden talep edebilirsiniz. Uluslararası pazarda tüm tasarımcılarımıza bol satış ve hayırlı kazançlar diliyorum. Biliyorum bu video biraz kısa ve teknik olmayan bir video oldu. Zaten amacım çok tekniğe girmeden sadece tasarım amaçlı kullanan müşterilerimiz için bir video oluşturmak. Kim bilir, belki eski abonelerimiz için de bir fırsat kapısı açabilir. Aşağıda açıklamalar kısmında bulunan linkten ürünlerimiz ile ilgili ayrıntılı inceleme yapabilir, projelerinize özel fiyat teklifleri alabilirsiniz. Videomuz hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.